Gemi ve yat sektörünün yılın ilk yarısındaki ihracatı yüzde yetmiş altı virgül altılık rekor artışla altı yüz kırk yedi milyon kırk dört bin dolara ulaşırken bu alanda ülke dış satımının yüzde seksen dokuzunu İstanbul ve Yalova gerçekleştirdi. Ocak-Haziran döneminde gemi ve yat ihracatının beş yüz yetmiş altı milyon yüz doksan bin dolarını karşılayan iki kentten İstanbul'un sektörel dış satımı yüzde yetmiş yedi virgül yirmi sekiz, Yalova'nın ise yüzde yüz yirmi artış kaydetti. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin yaptığı derlemeye göre iki bin on altı Ocak-Haziran döneminde üç yüz altmış altı milyon üç yüz otuz iki bin dolar olan sektör dış satımı bu yılın aynı sürecinde yüzde yetmiş altı virgül altılık artışla altı yüz kırk yedi milyon kırk dört bin dolara yükseldi. Sektör geçen yılın Haziran ayında elli sekiz milyon üç yüz yirmi beş bin dolar olan ihracatını ise bu yılın aynı ayında yüzde yüz yetmiş sekizlik artışla yüz altmış iki milyon yüz yirmi bin dolara taşıdı. Dalgalı bir seyir izleyen gemi ve yat sektörünün dış satımı Ocak'ta yüzde elli yedi, Şubat'ta yüzde kırk, Mart'ta yüzde seksen yedi artmış, Nisan ayında ise yüzde on altı gerilemişti. Yılın ilk yarısında aylık bazdaki en yüksek oranı ise yüzde iki yüz otuz yedilik rekor artışla Mayıs ayında yakalamıştı.